Bugün kahvaltı yapacaktık, yapamadık. Daha güzel kahvaltı yapıyorum çünkü. Ablam sağ olsun hazırlamış güzel bir şeyler. Değil mi abla?
Evet.
Bugün gün beşi, gün beşteyiz. Gün ikinin videosunu attım daha yeni. Akşam idman atacağız. Onun için bunları, vitaminleri e, şimdi içeceğiz. Kolajen. Kolajenini aynı şekilde şimdi içeceğiz. Şimdi bugün erken gidiyorum çünkü işe, o yüzden gece idman atacağız. Çok güzel olacak. Oo. Düştüm.
Ha bir de tıraş oldum. Sakalları. Saçları daha tıraş edemedik. Pazartesi yani yarın edeceğiz büyük ihtimalle akşam üzeri. Kolajenin tadını sevmiyorum ya.
Sabah evden çıkarken baktım kulaklığım duruyor. Bayağıdır kullanmıyorum dedim motordayken. Bir kullanayım dedim bu seferlik. Kullandım oğlum, açtım motoru, taktım müziği. Çok güzel gidiyorum, tamam mı? Isındırdım motoru böyle sağ sol sağ sol tekeri mekeri. Çok güzel bir virajlara girdim. Bugün ama neden e, bayağı bir zamandır şarkı dinlemediğimi e, anlamış oldum. Çünkü e, <laughs> iki kere ölümden dönüyordum. Motorun ön freni hafif böyle tutmamazlık gibi bir şey yaptı. Bir anda korktum, ödüm böyle yaptı. <laughs> Böyle taksiye giriyordum, Allah'tan girmedik. Ondan sonra diğeri de e, böyle tam aralardan geçerken bir tane şey çıktı önüme. Stobi'ye kalktım ilk defa bugün. Üstüne bir de sonda gelişimiz de vardı, üç oldu o zaman. Sonda gelişimde de bir kere yanlıya yanlıya gelim dedim. Ara sokaktaydım. Bir yanladım ama biraz takmış, fark etmedim. Motor bir tekeri attı. Düşüyordum az daha ama tutundu Allah'tan. Bir şey olmadı yani. <laughs> Şimdi işe geldik. Bugün on ikiyi kırk beş geçe geldik. Normalde on iki idi mesaimiz. Biraz geç geldim. Hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. dokuzda da çıkacağım zaten. Ben partım aga, partım ben. Her neyse, dokuzda çıkacağız. Çıktıktan sonra çok güzel bir spor yapacağız. Spora gideceğiz. Sonra ders çalışacağız. Sonra da sabahına okul var zaten. Bu bugün de gün üçü ayarlamaya çalışacağım. Bu gece atacağım. Çok güzel olacak yani. Hadi görüşürüz. Abi trafik kilit. <laughs> Motorcu olarak bile kalabiliyormuşuz. Geçecek yer yok ya. Şu şunlar yüzünden abi. Şu servisler yüzünden, otobüsler yüzünden geçemiyoruz ama. Ne haber? İşten geldim şimdi. Saat daha sekiz çeyrek.
Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Üç.
Niye seni almadılar?
Hı?
Niye seni almadılar?
Ben almadılar.
Niye?
Geç geldiğim için.
He. kırk beş dakikam var saat dokuz olmasına. Ondan sonra dokuzda hazırlanacağız, şeye çıkacağız. Dün cumartesi günü de yapmamıştım zaten. Cumartesi günü normalde yapmam gerekiyordu. Bugün dinlenmem gerekiyordu. Ama yapmadığım için bugün çok güzel antrenman yapacağız. Bak bu pumpsız halim. Bir de pumplı halimi spordayken göreceksiniz. Bak şuna, of oğlum. Of. <laughs> Şimdi spora çıkmadan önce bir atıştırmalık aldım. Yoğurt, orman meyveli. İçerisine de biraz muz doğrayacağım. Süt burger bir de. Seviyorum bunun tadını, hafif olduğu için. Yanına da bir kahve aldım. Ondan sonra pre-workoutlar da var zaten. Bunları da içmem lazım. Bunları gömeyim ben. Bayağıdır bu e, bitki iştah açıcı şeyleri kullanmadığımı fark ettim. Ve cidden e, çok da acıkmadığımı fark ettim. Bu yüzden de az yemek yemeye başladım. Gün birde attığım video iki yüz yirmi iki kere izlenmiş. iki yüz yirmi iki mi iki yüz yirmi üç görüntülenme almış. Ben bu kadar beklemiyordum. Kendi halimde, e, video atacaktım. İlk başta da dediğim gibi kendi başarımı izlerim dedim. Bu şekilde geçmişe dönük başarımı izlerim dedim. Her gün de böyle video atarım dedim. E, millet diyor böyle yaparsan tutmaz, böyle yaparsan etmez, öyle. Ben zaten kendim için atıyorum videoları. Öyle, e, abone kasmak için, görüntülenme kasmak için atmıyorum. Onu da bilgilendireyim yani. Neyse, spora geldik. Isınmayı böyle hızlandırmasını çok seviyorum ben böyle. Full zıplıyorsun böyle. <laughs> Orayı çok seviyorum. Şimdi ona geçiyoruz. Bugün de şansa bala çok kişi yokmuş. Allah. Bugün kaç dakika yapalım? Bir hedef belirleyelim. Geçenlerde hep bir dakika yaptım ilk başta. Sonra iki buçuk dakika oldu. Sonra üç dakika yaptım bir keresinde. Ee, öyle öyle arttırıyordum hep. Bugün beş dakika yapacağız. Ee, Afrikalı adamlar bunları on beş dakika boyunca yapıyor bir gün içerisinde. Boyları uzuyormuş. Ben de öyle bir şey yapmak istiyorum. Öyle bir şey yapıyorum. Her gün, e, her spora geldim dedim daha doğrusu. Yapmaya çalışıyorum. Bugün de yapacağız. beş dakika boyunca koy zıplayacağız. Hemen şuraya açıp başlayalım.
Çok terledim bugün.
Ha bir de bir arkadaş göğsünü dik tut diyordu. Bakalım dik tutalım bugün. Onun sözünü dinleyelim. Bir bildiği var ki diyor. Biz de o dediğini dinleyelim bakalım. Ee, o kişiden de zaten umudu kestim yani. O ilk gün o çiçeği aldığım kişiden de vazgeçtim. Bir daha beyaz yüz görmek istemiyorum. Videoda küçük gözüküyorum gibi. Baksana şunu. Of oğlum ne güzel gözüküyor lan. Şöyle bir poz. Vay. Oğlum bu oha lan. İlk defa bu kadar çok görüyorum ha. Karın kaslarımı. Oha. <laughs> Çok iyi gözüktü lan daha yine. Gelişme var. Koyayım şuna bak. Bak. Işın altından çekiliyor. Of. Şöyle. Saat on ikiyi beş geçiyor. Vay, gelişim harbiden var lan bende. Son bir lazer kaldı. Ona da çok yakında gelecek. Her neyse. Takımı da lazım bana. Terledim biraz tabii, o arası ayrı konu. Şu sivilceler izlerinin gitmesi lazım. Saat Bir olmuş. Video çekmeyi unuttum. O zaman yarın kaçta kalkalım biliyor musunuz? altıyı çeyrek geçe videoyu başlatmış olacağım. Hadi şimdi iyi geceler. Günaydın. Saat tam altıyı çeyrek geçiyor. Alarmlar da ötüyor zaten. Şimdi hazırlanacağız. Hemen hazırlanalım. Günaydın. Şimdi dört tane yumurta yaptım. Yumurtayı hemen haşladım. Sonrasında buzlu suda yaptım. Bu e, yüzümüzün şişliğini alması için iyi geliyormuş sabahları. Bunu deneyeceğim bugün. Her gün yapmaya çalışacağım sonrasında. Üstüne e, ekmeğin içerisine koyacağız bunu. Onu da ayarlayacağız. İlk buzlu suyu yapalım hemen biz. Şimdi buzlu suyu yaptıktan sonra bir de buzu direkt yüzümüze uygulama var. Bir parça bir parça alacağım. Yapmaya çalışacağım. Biraz sıkacağım ki sıkılaşsın. yirmi beş geçiyor. Şöyle şeyler hazırladım. Ceviz, fıstık ezmesi, muz ve ekmek. Bu da tam buğday unlu ekmek, ceviz, şekersiz fıstık ezmesi. Ee, bunlarda da yumurta var. Her birisine iki tane koydum. Farklı farklı çeşitler olsun diye. Bunları burada yiyemeyeceğim. Geç kalacağım çünkü yoksa. Ee, okula götüreceğim. Bunları sarıp sarmalayıp okulda yiyeceğim.
M S Express. Burası toplam bin yedi yüz elli yedi kalori yakıyor. M S Express dediğimde bu beş yüz milim koydum. Şimdi saat kırk iki kırk üç geçiyor. Ee, bunları hemen paketleyip çıkmam lazım. Baya baya geç kaldık. Daha motorun ısınması da var. Motor bir beş dakika sonra ısınıyor. iki üç dakika sonra ısınıyor. Ama şimdi akşamdan beri kaldığı için, akşamdan soğuk olduğu için beş dakika beklemek zorundayım. Saat yediye elli dört geçiyor. beş dakika beklesem yediye elli dokuz olacak. Hayli hayli geç kaldık yani. Daha motoru bırakıp yürümesi de var. Yapacak bir şey yok. Bugünlük böyle oldu. Zamanı kontrol edemedik. Buradaki kuru yemişçiye bırakıyorum. Allah razı olsun, adam bakıyor. Okul da burası zaten. Evet, geldim eve şimdi. Bugün off day. Direkt eve bastım geldim o yüzden. üçü yirmi bir geçiyor. Ee, bugün şey yapacağız. Berbere gideceğiz. Saçları kestireceğiz. Ondan sonra ondan sonrasına bakarız. Bu arada bugün sabah yaptığım yemek çok güzel olmuştu. Ee, bin beş yüz müydü neydi? Şu anda şurada çıkmıştır büyük ihtimalle. bin yedi yüz müydü neydi? Bir bakayım hemen. bin yedi yüz elli yediymiş. Bu arada bu bir şey fark ettim. İştah açıcı şey yediğimde uykum geliyor benim. Bu çok sıkıntı oldu. Ee, bin yedi yüz elli yedi kalori yemişiz yani bugün. Çok bayağı iyi. Çok iyi hatta. Yani gainer mainer almadan bu kadar kalori yapabilmemiz dört tane ekmek sadece. Çok iyi. Ee, şimdi berbere gideceğim. Berberden sonra geldikten sonra bir yemek yerim. Yatarım sonra. Sonra da iş var zaten. Bugün dediğim gibi off day. Gün üçe atmam lazım, evet. Gün üçe atmam lazım. O da var daha. Şimdilik görüşürüz. Şimdi hazırlandım. Böyle eski kıyafetlerden giydim birkaç tane. Ee, çıkacağım. Baktım tam çıkarken ablam makarna yapıyor. Dedim tavuk da yap. Karbonhidrat tek yenilmez. Onun yanında protein. Dedim tavuk da yapacak. Ana berbere gideceğim. Olduk. Yani Ne kadar iyi oldu bilmiyorum. Ama oldu işte bir şeyler. Çok da kötü olmadı. Çok da güzel. Birazdan göreceğiz onu. Şimdi şampuanla yıkadığı için benim şu anda e, pamuk gibi. Ben de sevmiyorum bunu. Ne yapacağız? Bir yemek yiyeceğiz. üç yüz gram tavuk, ay makarna. Hmm, üzerine de iki yüz on altı gram oldu ama bu büyük ihtimal yüz yirmi beş gram falan desek biz buna. yüz yirmi beş gram da tavuktur herhalde. Evet, sonunda alabilmişiz keçi sütü sabununu. Bu çok iyi bir şey. Çünkü keçi sütü sabunu kolajenliymiş. Sivilceleri çok çabuk götürüyor. Bundan yıkanacağız. Evet, bugün bir şey fark ettim. Ben o kadar pazartesi günü çok güzel olacak, böyle olacak, şöyle olacak dedim. Ama hiç öyle beklediğim kadar olmadı. Yani belki edit kısmını güzelleştirmişimdir, bilmiyorum. Videoya attığımda göreceksiniz. Hani eskisi gibi ilerledi tempo. Büyük ihtimalle biz, e, plan yapmadığımız için böyle oldu. Yarın planlı ilerliyoruz. Şimdi işe gidiyorum. Saat altıyı elli beş geçiyor. Hadi bay bay. Evet, son bunu da yedim. dört yüz elli altı kaloriymiş. Son bir altmış kalori falan kaldı. Onu da zaten hallederiz her şekilde. Nasıl halledeceğiz? Ta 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 ta. Oğlum paket yok lan, bir buçuk saattir yatıyoruz amına koyayım. Sıkıldım ilk defa paket olmadığı için. <laughs> Neyse, tişört de yeni geldi. Mis gibi kokuyor. X large. X large beden söyledim. Rahat olsun diye. Her neyse. Devam. Bugün erken çıkıyoruz. on iki on geçiyor.
Allah gel sana sallayayım.
Ney?
Gel sana sallayayım.
Oğlum adamın motorunu perte çıkartırsın şimdi.
Allah Allah.
Ya.
Bir aşağı, dört yukarı.
Hasan, şunun kadar yakışıklı olsan var ya. Günaydın. Günaydın denebilir mi bilmiyorum. Tipimden de kaydığı üzere belli oluyordur belki. Dün bazı sebeplerden dolayı geç yattım. Geç yattığım için de sabah bir baktım saat on buçuk. on buçukta mı ne kalkmıştım. Ee, sonra da dedim zaten saat on buçuk, bir yarım saat on iki buçukta kalkarım dedim. Saat şimdi de bir baktım on ikide, pardon on ikide kalkarım dedim. Ee, öğlen arası giderim okula dedim. Saat bir baktım bir buçuk olmuş.
Anlamış değilim. O yüzden şimdi ne yapacağız? Şimdi ilk olarak kendimize bir kahvaltı için markete gitmemiz lazım. Çünkü evde çok bir eşya yokmuş, onu fark ettim. Cebimize bakacağız. Ne kadar para aldığımıza bakacağız. Ona göre e, bundan sonra yatırım yapmaya da başlayacağız çünkü. Aldığımız bahşişleri full bir yatırıma, aldığımız maaşın yüzde onunu yatırıma, e, yatırmayı düşünüyoruz. Zaten motosiklet kendi başına bir yatırım aracıydı. Orası ayrı bir konu. Ee, neyse hemen markete gidelim biz çok uzatmadan. Tipimiz de bayağı kaymış. Şimdi,
Şimdi.
şimdi e, markete gittim. İlk defa deneyeceğim ne varsa hepsini aldım. Zeytinyağı aldım. Sızma zeytinyağlı somon aldım. Norveç somonu. Sonra şu kuark aldım. Bunu yemiştim, öylesine aldım. Ee, bu avokado mu oluyor, mango mu oluyor? Bu avokado mu oluyor, mango mu oluyor?
O avokado.
Avokado aldım. Bir tane mango aldım. Sonra bir tane şundan aldım. Bunu da ilk defa yedim. Kahve Dünyası'nın. Açtım. Şöyle bir şey. İçi de böyle. Bundan da aldım. Muz da aldım. Bir de marul almışım sanki. Heh, lahana. Bu ne oluyor? He, marul aldım. Ablam çok güzel bir şey hazırlayacakmış. Hemen bakacağız. Şefim, şef videoları izleyerek şef olmaya çalışıyor. <laughs> Şimdi çok güzel bir şey hazırlamış ablam. Marul, yağ, e, domates, mısır, bezelye de koydurdum. Ondan sonra e, şunlar da somon. Somon çok az çıktı. Keşke ton balığı alsaydım diyorum şu anda. Ama dediğim gibi tadına bakacaktık. Sadece şöyle şuradan bir tane alalım, tadına bakayım ben hemen. Şöyle göz odaklasın bir. Odaklamıyor. Çok güzel. Neyse. Hmm. Tadı ton balığı gibi, hiçbir değişikliği yok. Ondan sonra fıstık ezmesi koydurdum. Ceviz koydu şuraya. Şuraya muz koydu. Şuraya mangoyu küçük küçük kesti kesti koydu. Ondan sonra yulafı şey yaptı. Neydi onun adı? Kavurdu. Altta da yoğurt var. Şu her zaman yediğim yoğurttan var. Yani bayağı iyi oldu. Sadece karbonhidrat eksiğimiz var şu anda. Onda e, spora gideceğim. Spordan geldikten sonra pilav yapacağım. Onu öyle karbonhidrat eksiğimi de öyle tamamlamış olacağım. Getiriyor işte, bak bak. Of, mangoya bak. Çekeyim abla seninle. Gel de yiyelim, kaşık al. Bitti. Bu da bitti. Bu da bitti.
Oğlum burada niye açık ki ya bu ya? Şimdi geldik spor salonuna. Ondan önce birkaç bir şey konuşmam gerekiyor benim. Şunu hemen şuraya çekelim. Bunun videosunu çekmek istemediğimi söylüyorum orada. Ee, o yüzden birkaç gün beni idare edin diye söylüyorum. Çünkü bazı olaylar yaşanmıştı. Video çekmek istemediğimi söyledim. Sadece şarkı dinlemek istediğimi söyledim. Bu kadar. Sporumuzu yaptık ama sporumuzda hiçbir sıkıntı olmadı. Ee, bu da onuncu günün on birinci gündeyim şu anda. Gelecekten e, geçmişe mesaj atıyorum. Ee, biraz gecikti videolar, kusura bakmayın. Hmm, halledeceğiz. Gün gün gelecek pazar gününden sonra. Yani bugünden sonra.
Bir yıldır falan buna sattık biz. Bir yıldır.
Evet, eve geldim şimdi. Saat kırk altı kırk yedi geçiyor. Ee, artık oda benim. Abim gitti çünkü. Şöyle göstereyim odayı. üç yüz altmış altı. Anlayabildiğiniz kadardır büyük ihtimalle. Bundan sonra odada videolar çekeceğim. Yarın güzel bir karar vereceğim. beşte kalkacağım. İlk iki ders çünkü İngilizce dersi ve İngilizce dersinin ödevi var, ben yapmadım. Da belki spoiler vereyim hafiften, şu saçlar gidebilir. Belki. Onu da geleceğiz yarın. Şimdi yatıyorum, iyi geceler. Bay bay.